Evet, farklı mağlup oldunuz. Maça fena başlamadınız ama ondan sonra gerisi gelmedi. Rakip biraz daha iyiydi sanırım. Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Evet, dediğiniz gibi maça iyi başladık. Önde başladık ama daha sonra aramızdaki koordinasyondan dolayı bir türlü uyum sağlayamadık. Mağlup olduk. Artık önümüzdeki maça bakacağız. Tekrar herkese başarılar dileriz.
Teşekkürler. Başarılar. Evet Kerem, güzel bir galibiyet oldu. 6-2'lik skor. Rahat ya biraz maça geride başladınız ama ondan sonra oyunu çevirdiniz. Güzel goller oldu. Görüşlerinizi alabilir miyiz? Senin yokluğunu hissetmediler bugün.
Dediğiniz gibi ilk 5 dakika rakip iyi başladı maça. Golü de buldu. Bizim oyuncular biraz tabii gol yedikten sonra biraz afalladı herhalde. <laughs> Sonradan işte oyuna ortak oldular.
Ya.
Ağırlığını koymaya başladılar. Sonra işte farklı galibiyet aldılar.
Evet, 7. ile 4 puan oldu fark. Bayağı azaldı. Zaten daha bir aylık bir süre var ligin bitmesine. Kapatabilirsiniz fark yani bayağı iddialısınız. Görüşlerinizi alabilir miyiz playoff için?
Evet işte biz de 7. maça çıktık herhalde. 6 galibiyete ulaştık.
Evet. Bir mağlubiyet var.
İddialıyız tabii. Bir ay kalmış herhalde. Önümüzdeki maçlara bakacağız işte takım iyi. Vallahi sorunumuz yok. Yani inşallah lideri de yakalarız. Playoff sistemi herhalde sanırım.
Evet, 7. olursanız playoff'a kalacaksınız.
Playoff'a kalacağız. Hayırlısı olur diyelim ya. Kazasız belasız inşallah ligi bitiririz.
Teşekkürler, başarılar.
Teşekkürler.
Tebrikler.